Şöyle bir şey düşünelim. Sizce bir Mona Lisa tablosu mu daha sanatlıdır yoksa bir çeyrek altın mı? Mona Lisa tablosunun maddeleri nelerdir? Tuval, boya, tablo, kağıt. Maddeleri ne kadar basit gibi gözükse de orada çok büyük bir sanat vardır. Bu sebeple üzerindeki işlenilen sanat onu çok değerli ve paha biçilemez yapar. Ne kadar maddeleri basit olursa olsun bir altından daha değerlidir. İnsana bu evrende diğer gezegenler, güneş, ay daha büyük ve daha cazibedar gözükse de aslında en büyük sanatı Allah Azimüşşan insana vermiştir. Ben yürüyebiliyorum ama güneş yürüyemiyor. Ben konuşabiliyorum ama ay konuşamıyor. Ben düşünebiliyorum ama diğer mahlukat düşünemiyor. Benim iradem ve şuurum varken bu galaksilerin içindeki diğer maddelerin aklı, iradesi ve şuuru yok. Allah bütün bu özellikleriyle en sanatlı ve en harika olarak insanoğlunu yaratmıştır. Elbette ki Allah yaratmış olduğu en sanatlı mahlukla konuşacaktır. Ve keza öyle de olmuştur, konuşmuştur. Allah Azimüşşan'ın insanlarla konuşması ve onlarla iletişime geçmesi hikmetinin bir gerekliliğidir. Ve elbette ki Allah Azimüşşan insanlara peygamberler, rehberler ve kitaplar gönderecektir. Çünkü mantıklı, adaletli, hikmetli, merhametli olanı budur.